Merhaba sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili boğalar, bu hafta hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı, bol bereketli bir hafta diliyorum ve aklınızdaki kişinin düşüncelerine ve duygularına bakalım neler oluş, olmuş bu hafta ve aranızdaki ilişki nereye gidiyor diye soralım sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri nelermiş bakalım. Boğaların aklındaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketlerine, enerjilerine niyet ediyorum. En doğru kanaldan en doğru bilgiyi almaya niyet ederek başlayalım. Karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin karşı tarafa düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, karşı tarafa düşünceleriniz, duygularınız ve eylem ve hareketleriniz, aranızdaki bu ilişki nereye gidiyor? Sevgili boğalar, kutlamalarla başlayacağınız bir hafta, sosyalleşeceğiniz, kutlamalar yapacağınız bir hafta. Sevgili boğalar, bazılarınız nişan kutlaması yapabilir, bazılarınız e, arkadaşlarınızla e, bir arada kutlamalar yapabilirsiniz. Kına geceleri kutlaması yapabilirsiniz. Evet sevgili boğalar, bu hafta kutlamalar yapacağınız bir hafta. Karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin karşı tarafa düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, karşı tarafa düşünceleriniz ve duygularınız. Yeni bir düzen. Evet sevgili boğalar, İmparator kartı geldi. İmparator kartı da bu hafta yeni bir düzenden bahseder. Bazılarınız evet yeni bir iş kurabilir. Bazılarınız artık yeni bir düzen kurabilir. Yeni bir yere taşınabilir. Yeni bir işe başlayabilir. Bununla ilgili bir düzen kurma sevgili boğalar. Karşı tarafın düşüncelerine baktığımda karşı tarafın düşüncelerinde evet ee, şimdi hem su kraliçesi hem de para kraliçesi çıkmış. Para kraliçesi artık stabil ilişkilerle ilgili daha kararlı, daha e, kendinden emin bir şekilde kararlar almıştır. Su kraliçesi ise artık daha merhametli, daha sezgileriyle hareket eden, daha fedakar, daha sevecen bir e, durumla ilgili karar verebilir. Ben daha çok şunu çıkardım. Karşı taraf evet daha stabil ilişkiler isterken ama burada düşüncelerinde sezgileriyle hareket ettiğini söyleyebilirim sevgili boğalar. Evet, karşı taraf stabil bir ilişki istiyor ve düşüncelerinde dişi, e, eğer beni dinleyen erillerse karşı taraf dişi sizi düşünüyor. Eğer dişiler beni dinliyorsa karşı taraf sizi e, düşündüğünü söyleyebilirim ve sezgileriyle daha fazla hareket ettiğini söyleyebilirim sevgili e, boğalar. Evet, e, bakın e, duygularında da burada görüyorsunuz aşıklar kartı. Evet, burada artık aşkın uyumu, aşkın zaferi, aşkın ahengi ve buradaki bu bağlılık. Evet, bu e, her iki tarafında aslında bir ruh eşliliğinden bahseder, ikiz ruh alevinden bahseder. Burada e, bu ilişkinin, bu aşkın, bu beraberliğin ne kadar güçlü olduğunu bahseder. Evet sevgili e, boğa arkadaşlar, burada karşılıklı olarak bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya ve bir e, bu ilişkinin daha da büyüklüğünü kabullenmek var ve duygularda düşünme var. Duygulardaki düşünme şöyle söyleyebilirim. Artık e, yani bir araya gelip geldiğinizde e, bir şeyler belki sizi zorlaştırabilecek duygularınızda. Hani bazı dışarıdaki etkenlerden olabilir, bazı sebepler olabilir. Bu sebeplerle ilgili hava dörtlüsüyle burada bir düşünme şekli var. Ve bu düşünme şekli biraz böyle e, nasıl desem e, kaygılı bir düşünme şekli. Çünkü ruh eşliliği, ikiz ruh alevleri e, hayatlarında bir karma yaşar ve bu karmadan sonra birleşirler. Eğer e, ruh eşleri ve ikiz alev ruhları beni e, bu karmayı biliyorlarsa benim şu an ne demek istediğimi çok iyi bilecekler. Çünkü her iki tarafta e, ayrı ayrı karmalarını tamamlayıp ondan sonra bir buluşma yaşarlar burada. Ondan sonra böyle bir e, güçlü bir bağ ile birlikte yine e, birbirlerine bağlanırlar. Evet, ama buradaki bir düşünce şekli var. Bu da çok kaygılı bir düşünce şekli. Bir takım olaylardan ve sebeplerden dolayı bir araya gelemiyorsanız bununla ilgili de burada e, düşünme ve düşün, kaygılı bir düşünce şekli var duygularınızda. Eylem ve hareketlerinize baktığımda evet sevgili arkadaşlar, eylem ve e, hareketlerinize baktığımda dünya kartı. Bazı evli arkadaşlarımız bir bebek bekleyebilir. Artık bebekle birlikte evliliğini tamamlanmış, tamamlanmış evliliğine bir bebek katabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, bekar arkadaşlarımız varsa artık burada e, bu ilişkiyi tamamlamak için, yani ev, dünya evine girmek için e, eyleme ve harekete geçebilir. Çünkü bakın burada da kutlamalar vardı. Burada evet e, görüyorsunuz Aziz kartı çıkmış. Aziz kartı uzun zamandır sevgili arkadaşlar, uzun zamandır içsel yalnızlığınızdaysanız bu içsel yalnızlığınızdan nasıl çıkıyorsunuz? Dünya kartıyla. Artık bir evreye bitirip yeni bir evreye geçiş yaparak, yani e, artık e, dediğim gibi bekar arkadaşlarımız dünya evine girerek, evli arkadaşlarımız ise e, evliliğinde bir bebekle tamamlayabilir bu mutluluğunu, bu başarısını sevgili arkadaşlar. Evet, karşı tarafın eylemlerinde dünya kartı var. Evet, sizin bakın karşı tarafın duygularında aşıklar kartı gelmişti. Sevgili boğalar, sizin de düşüncelerinizde e, aşıklar kartı geldi. Buradaki işte asıl sebep siz e, karşı taraf duygularında sizinle bir bağ yakalamış ama siz düşüncelerinizde bu bağı yakalamışsınız sevgili boğalar. Ve bununla ilgili de çok istikrarlısınız, çok kararlısınız ve ilerletmek istiyorsunuz. E, karşı tarafı da düşünüyorsunuz sevgili dişiler. Şöyle söyleyeyim. Eğer karşı taraf ateş burcundansa karşı tarafı da düşüncelerinizde ona ne kadar bağlı olduğunuzu, ne kadar e, güçlü bir bağ ile bağlı olduğunuzu gösteriyorsunuz ve bununla ilgili de karşı tarafı düşüncelerinizde düşünüyorsunuz. Karşı taraf dediğim gibi bir ateş grubundan olabilir ya da fark etmiyor sevgili arkadaşlar, ateş enerjisinde olabilir. Yani onu böyle çok e, istikrarlı, çok böyle e, güvenilir, çok e, böyle macera perest de bulmuş olabilirsiniz. E, burada çünkü bir değnek kralı var düşüncelerinizde. E, o onun böyle duruşu, onun böyle hareketi sizi gerçekten düşüncelerinizde çok bağlamış olabilir. Çünkü aşıklar kartıyla ne kadar güçlü bir aşk hissettiğinizi düşünüyorsunuz karşı tarafa sevgili boğalar. Evet, bakalım. Evet, burada iki tane e, mahkeme kartı. Biri mahkeme kartı, biri adalet kartı. Şimdi sevgili boğalar, bazılarınız boşanabilir. Bazılarınız ise özgürleşebilir. İlişkiden özgürleşmek ya da işte evliyseniz evlilikten özgürleşme. Fakat burada ilahi adalet de gelmiş. Yani e, bugüne kadar alamadığınız adaletle ilgili, yani e, dualarınızın karşılığı, yani e, ödülleriniz artık ya da karar vermek ya da denk gelmek, dengeyi bulmak. Dediğim gibi bazılarınız boşanabilir, bazılarınız ise E, duygularından, o bir takım blokajlardan, bir takım sorunlardan özgürleşebilir, yeni bir doğuş yaşayabilir ve bu yeni bir doğuşla birlikte e, bir karar verme durumunda olabilir ve bu karar verme durumundan sonra daha dengeli bir şekilde duygusal anlamda ilerleyebilir sevgili boğalar.
Evet, burada bakın iki tane şövalye. Şimdi e, karşı taraf tamamlanmak istiyordu. Dünya evine girmek istiyordu. Dünya evinde olan arkadaşlarımız ise bir bebekle mutluluklarını tamamlamak istiyordu. Fakat burada görüyorsunuz boğalar, sevgili boğalar. Siz karşı tarafa bir teklifle gidebilirsiniz. Ve bu teklif için de bir mücadele içinde olabilirsiniz. Çok hızlı harekete geçebilirsiniz. Ya da var olan ilişkinizi kurtarmak için bir mücadele içinde olabilirsiniz. Ya da evliliğinizi kurtarmak için bir mücadele içinde olabilirsiniz. E, çünkü burada geleceğe dair yapılan bir mücadele var ve geleceğe dair aşkla yapılacak olan teklifler var. Bak, kupa şövalyesi ve kılıç şövalyesi. Evet, bir taraftan ilişkinizi e, daha sağlamlaştırmak için bir teklifle gidiyorsunuz. E, tamamen duygusal bir şekilde e, bugüne kadar fark etmediğiniz duygularınızı fark ediyorsunuz. Ve burada e, hava şövalyesiyle de ilişkinizi kurtarabilmek için bir mücadele içindesiniz ya da evliliğinizi kurtarmak için bir mücadele içindesiniz sevgili boğalar. Evet, bakın burada e, evlilik kartı, aziz kartı ve hava altılısı. Şimdi sevgili boğalar, bekar arkadaşlarımız varsa evlenip balayına gidebilir. Evli arkadaşlarımız varsa evliliğini kurtarmak için bir seyahate çıkabilir. Ya da ben burada bir ayrılık görmüyorum çünkü aziz kartı birleştirme kartı, birlik kartıdır. Burada kültürel farklılıklardan kaynaklanan sorunlar var ise de bile ama buradaki iyileştirici kartımız var. Hava altılısı. Burada her şey yoluna girdi diyor. Yani burada ben küçük bir seyahat gibi seyahat görüyorum size. Yani evliliğinize ikinci bir şans vermek için bir seyahate çıkabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bekar arkadaşlarım dünya evine girerek bir balayına çıkabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, bakalım evren kartımız bize nasıl bir mesaj verecek. Hemen evrenin, evrenin, evet. O da seni düşünüyor diyor evren. Evet sevgili boğalar, o da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun diyor. Aa, bu tam cuk oturdu. Çünkü karşı tarafın duygularında aşıklar kartı vardı. Sizin de düşüncelerinizde e, aşıklar kartı vardı. Aşk zaferi, yani bu aşk, yani aşkın zaferi kazanıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü karşı taraf dünya kartıyla tamamlanmak istediğini söylemişti. Siz de bunun mücadelesini vereceğinizi gösteriyorsunuz burada. Hem kupa şövalyesiyle hem de hava şövalyesiyle. Evet sevgili boğalar, her şey hayrınıza olsun diyorum. Kutlamalar yapıyorsunuz. Yeni bir düzen kuruyorsunuz sevgili e, boğalar. İmparator kartı da yeni bir düzen kurmaktı.
Ee, şöyle söyleyebilirim sevgili boğalar. Ee, dediğim gibi bazı evli arkadaşlarımız varsa evliliğine ikinci bir şansı verebilir. Ee, bekar arkadaşlarımız varsa evlilikle ilgili kararlar alabilir, dünya evine girebilir. Ve evli olan arkadaşlarımız da evliliğini bebekle e, tamamlayabilir. Sevgili boğalar, en yüksek hayrınız olsun diyorum. Hayırlı, huzurlu, sağlık dolu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.